Baba,
Ne güzel kuzum. Tanem. Oh.
iyi misin?
Sen iyisen ben de iyiyim kızım.
Bunlar niye hep bizim başımıza geliyor anlamıyorum artık.
Ben anlıyorum. Çok zaman önce bir söz duymuştum. Babaların günahını çocukları çekermiş. Ben bir günah işledim. Yıllar önce. Şimdi onun bedelini ödüyoruz hep birlikte.
Çok kızmıştım sana. Gerçekten çok kızmıştım. Ama sonra anladım, insan aşık bir adama kızamıyor. Aşk bütün günahları temizliyor değil mi baba?
Bu, bu öyle bir şey değil ki be kızım. Eğer kalbime gömebilseydim, belki de bu olanların hiçbiri olmazdı.
O kadar aşıktın yani anneme.
O kadar aşıktım. Ama işin fenası ne biliyor musun? Bugün aynı şey olsa yine aynısını yaparım. Hiç pişman olmadım. Olmalıydım belki. Ama olmadım.
Kıskanıyorum galiba seni.
Ne?
Bu kadar aşık olabilmeni kıskanıyorum. Çok az insan yapabilir çünkü bunu.
Ve gençtik o zaman kızım. Gözümüz hiçbir şey görmüyordu.
Hala gençsin baba.
Evet. Onun için kalbim tekleyip duruyor.
Olsun, en azından hala atıyor. Bu da bir şey.
Yavrum, sağ olasın. Moral verdin bana. Bak, seninle açık açık konuşacağım. Tamam mı?
Söyle baba.
Ben eğer hapse girersem benim oradan tabutum çıkar.
Baba deme böyle.
Hayır, bu böyle. Gerçekleri söylüyorum. Belki abin de girecek. Belli değil. Eğer öyle bir şey olursa Necati abine sen göz kulak olacaksın. Geride kalan her şeye sen göz kulak olacaksın. Anlaşıldı mı?
Sen belki en küçüğümüzsün ama en güçlü olanımız. Türel erkeklerinin vaziyeti ortada. Hepimiz sapır sapır dökülüyoruz. Bana bak, iyi ki sen erkek olmamışsın.
Atlatacağız bu durumu baba. Ben inanıyorum atlatacağız gerçekten.
İnşallah kızım. İnşallah.